Burası bu acıyor.
Acıyor.
Ortodontik tedaviler bazen eğer bu eklem pozisyonu gözetilmeden yapıldığı zaman dişlerin yeri değişiyor ya. Dişin yeri değiştiği zaman mesela buradaki temaslar değişiyor. Mesela kapatırken önce diyelim bu taraftaki çarpmaya başlıyor. Ne oldu, dişin yeri değişti. Sonra çene böyle bu tarafa eğiliyor, bu tarafa eğiliyor. Böyle bir şeyler oluyor, tamam mı? Dolayısıyla bu eklemin açılıp kapanma açısı gözetilmeden ortodontik tedavi yapıldığında temaslardan dolayı bu çene bir yere doğru meyil ediyor ve oraya doğru adapte olmak zorunda kalıyor. Ve en önemlisi iki eklemin şöyle açılıp kapanma yeri böyle değil de öne, arkaya ya da yukarı aşağı yönde şöyle eksen kaymış oluyor. Şu anda mesela karşıdan baktığım zaman başında böyle duruyor biraz. Neden? Çünkü bu eksen kaydığı zaman çenemiz bir tarafa doğru böyle kaydığında sadece bu çene böyle kaymıyor. Diyelim şöyle oldu. Biraz da böyle oluyor.
Ya.
Böyle de gezemiyorsun. Ne yapıyorsun? Biraz şöyle yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Böyle yapıyorsun. Ve şöyle durumlar oluyor. Bu bacağın bundan kısa. Ama aslında ayağın kısa olduğu için değil. Buna fonksiyonel uzunluk kısalık diyoruz. Aslında olay pelvik tabanın şöyle durduğu için. Çünkü burası da böyle. Tepeden aşağı bir etkileşim var. Bunun da biz deriz ki hep bu dişlerin kapanışı bedenin kilit taşı gibidir. Senin kapanışın böyle kalıcı olarak bozulduğu için dişlerinden ötürü baş konumun, omurga kemiklerin hepsi buna adapte olmuş durumda. Dolayısıyla bu kapanış pozisyonun yanlış, bozuk. O da eklemlere asimetrik bir şekilde yük bindiriyor. Yani her ısırdığında aslında eklemin böyle zorlanıyor. Zamanla dişler de aşınıyor. Zamanla aşınan dişler de buradaki kuvveti, basıncı arttırıyor.